Değerli basın mensupları, öncelikle hoş geldiniz. Davetimize katıldığınız için de teşekkür ediyorum ayrıca. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu 1999 yılında 25 Kasım gününü kadına yönelik şiddete karşı uluslararası mücadele ve dayanışma günü olarak ilan etmiştir. Bugünün önemi kadınların sırf kadın oldukları için değil, vahşice katledilmeleri ve yaşam haklarının ellerinden alınması nedeniyle oldukça büyüktür. Geçmişten günümüze kadınlar ne yazık ki şiddete maruz kalmakta ve bu şiddetin önüne ise ne yazık ki geçilememektedir. Ülkemiz şiddeti önlemek adına İstanbul Sözleşmesi'ne taraf olmuş ancak ne yazık ki bir nebze olsun şiddetle mücadelede en büyük yaptırımları içeren bu sözleşmeden bir gece ansızın Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ile usulsüz bir şekilde geri dönülmüştür. Deva Partisi olarak bizler en başından beri bu usulsüzlüğün karşısında ve yasal mücadelemizi verdik. Vermeye de devam edeceğiz. Kadına şiddet bizim kırmızı çizgimizdir ve şiddetle mücadeleden asla vazgeçmeyeceğiz. Şimdi Kadın Politikaları İl Başkan Yardımcımız Hilal Hanım'ın bir sunumu olacak. Devam edelim.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Değerli basın emekçileri, Mirabal kardeşlerden günümüze kadın mücadelesi. 25 Kasım kadına yönelik şiddete karşı uluslararası mücadele günüdür. Bugün burada şiddete karşı dur demek için toplandık. 25 Kasım 1960'da Dominik Cumhuriyeti'nde Trujillo diktatör rejimine karşı mücadele veren 3 kız kardeşin rejim yanlıları tarafından tecavüz edilerek öldürülmesi olayı bugünün sembolü olmuştur. Mirabal kardeşler olarak anılan bu üç kız kardeş yaşanabilir bir dünya için, özgür ve eşit bir toplum için mücadele vermişler ve ne yazık ki bedelini canlarıyla ödemişlerdir. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu 1999 yılında bu olaya atıfla 25 Kasım gününü kadına yönelik şiddete karşı uluslararası mücadele ve dayanışma günü olarak ilan etmiştir. Kadınların yaşam hakları vahşice ellerinden alınmaktadır. Aradan geçen yıllara rağmen kadınlar halen toplumsal cinsiyet eşitsizliğine, erkek şiddetine, cinsel şiddete, aile içi şiddete, ekonomik şiddete, psikolojik şiddet ve tacize maruz kalmaktadır. Bunun yanında en temel insan haklarından yaşam hakları vahşice ellerinden alınmaktadır.
Ülkemizde Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı Kadının Statüsü Genel Müdürlüğü tarafından 2014 yılında gerçekleştirilen Türkiye'de kadına yönelik aile içi şiddet araştırmasına göre her 10 kadından yaklaşık 4'ü eşi veya birlikte olduğu erkeklerin fiziksel şiddetine, %44'ü psikolojik şiddete, %30'u da ekonomik şiddete maruz kaldıklarını beyan etmişlerdir. 2020 yılında Türkiye genelinde 373 kadın öldürülmüş, 263 kadın ve aile bireyi ise yaralanmıştır. 2021 yılının Kasım ayının ortasına kadar da öldürülen kadın sayısı 345'i bulmuştur. Hükümet kadına karşı sorumluluğundan vazgeçmiştir. Kadına yönelik şiddet ile ilgili bugüne kadar en önemli ve yaptırım gücü olan uluslararası düzenleme Avrupa Konseyi İstanbul Sözleşmesi'dir. İç hukukumuzda İstanbul Sözleşmesi'nin yansıması olan 6284 sayılı Ailenin Korunması ve Kadına Yönelik Şiddetin Önlenmesine Dair Kanun 2012 yılında kabul edilmiştir. Hükümetimiz bu kanun ile kadına yönelik şiddetle mücadelede şiddete sıfır tolerans prensibiyle hareket edeceğinin sözünü vermişse de sözünü tutmamış, kadına karşı sorumluluğundan vazgeçmiş ve ne yazık ki 20 Mart 2021 tarihinde resmi gazetede yayımlanan 3718 sayılı Cumhurbaşkanı kararnamesi ile İstanbul Sözleşmesi'ni feshetmiştir. İstanbul Sözleşmesi'nin tekrar tarafı olacağız. Biz Deva Partisi olarak İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmiyoruz. İktidara geldiğimizde İstanbul Sözleşmesi'nin tekrar tarafı olacağız. 6284 sayılı kanunu İstanbul Sözleşmesi'ne göre yeniden uyarlayarak kırılgan gruplar ile ilgili ek bir düzenleme yapacak, kanunun en etkin biçimde uygulanmasını sağlayacağız. Türk Ceza Kanunu'nda ve infaz yasasında değişiklikler yapacak ve kadına yönelik şiddet ile ilgili olarak caydırıcı cezalar öngöreceğiz. Kadına yönelik şiddet ile ilgili koruyucu tedbir kararları verilmesi sonrasında işlenen suçlarda denetimli serbestlik, iyi hal, haksız tahrik gibi tedbir ve ceza indirimlerinin uygulanmasını engelleyeceğiz. ÇEDAV Sözleşmesi'ni etkin biçimde uygulayacağız. Türkiye'nin de taraf olduğu ÇEDAV Sözleşmesi'nin etkin biçimde uygulanmasını sağlayacağız. Cezaevlerindeki kadınların yaşam koşullarını ve ihtiyaçlarını temel hak ve özgürlükler kapsamında iyileştirecek, yasal ve yapısal her türlü gerekliliği yerine getireceğiz. Kadınların siyasette erkeklerle eşit bir şekilde yer alabilmeleri için pozitif ayrımcılık dahil olmak üzere her türlü önlemi alacağız.
Bu yönde geliştirilecek projeleri destekleyerek kadınların daha fazla iş, sosyal ve siyasi hayatta yer almalarını sağlayacağız. Kadın istihdamını arttıracak, eşit işe eşit ücret alınmasını sağlayacağız. Biz Deva Partisi olarak her türlü şiddetle mücadele için STK'ların güçlendirilmesine destek verecek, özellikle kadın sivil toplum kuruluşları ile birlikte mücadele verecek, ortak akıl ve istişare ile projeler üretip uygulanabilirliğini sağlayacağız. Unutmayalım ki kadına yönelik her türlü şiddet bir insan hakları ihlalidir. Susmayacağız, susturanın karşısında olacağız. Biz kadınlar güçlü varlıklarız ve biliyoruz ki şiddetin olmadığı bir dünya yaratabiliriz. Bu vesileyle kadına yönelik şiddetin ortadan kaldırılması için her alanda mücadele edeceğimizi bir kez daha kadınların ve kamuoyunun bilgisine sunuyoruz. Teşekkürler.
Gün boyu programımız devam edecek. Programdan ise biraz bahsedersen sevinirim.
Evet, programdan bahsedeyim. Şimdi kadına şiddet ve bununla mücadele yolları ile ilgili bir seminerimiz olacak. Bu seminerin ardından Perşembe Pazarı'nın başında bir stand çalışmamız olacak. Burada küçük çocuklara turuncu balonlar hediye edeceğiz. Ve broşürlerimiz var. Bu broşürlerimizi dağıtacağız pazarda ve çarşıda olmak üzere. Ardından saat 5'te de Tekiran'ın önünden Kadın Platformu ile birlikte Deva Partisi olarak bizler de bayraklarımızla birlikte bu yürüyüşe katılım sağlayıp ardından da Hasan Ali Yücel Meydanı'ndaki basın açıklamasını iştirak ederek programımızı sonlandıracağız. Hepinize katılımınız için çok teşekkür ederiz.
Hilal Hanım, bu çalışmanızın dışında bugün tabii önemli bir gün. Tabii ki sadece bir gün içine sığdırmamak gerekiyor. Dünyada kadın adı yok biliyorsunuz. Türkiye'de hiç yok. Bunun dışında, bugünün dışında yapmış olduğunuz çalışmalarının dışında başka ne gibi çalışmalar yapıyor Deva Partisi?
Şöyle söyleyeyim, öncelikle kuruluşundan itibaren şöyle bir politika izliyor. Kadınların yoğunluklu katılımları. Bunun için de kadın kolları da kurmadı. Biz kadın politikalarıyız.
Hı hı.
Yani ben il başkanımızla birlikte bütün teşkilata müdahilim ve birlikte hareket ediyoruz.
Evet.
Eş zamanlı olarak da tabii ki kadın ayrı bir çalışma alanı gerektirdiğinden buna yönelik kadınlara ev ziyaretleri, bunun yanı sıra cezaevi ziyaretleri, bunun dışında yine broşür çalışmalarımız, seminer çalışmalarımız, derneklerle iş
Evet.
Buralıyız, burada doğduk, burada büyüdük. İki çocuk annesiyim. Esnaflık yapıyoruz. Dükkanlarımız var, market işi yapıyoruz. Bu şekilde.
Soyadınız neydi Gül Hanım?
Kantarcıoğlu.
Münire Gül Kantarcıoğlu ismim.
Evet.
Gül kullanıyorum daha kısa olduğu için.
Siyasette yeniyiz.
Evet, yeniyiz.
Kendisi de yeni.
Ben Şerife Başkan zamanında yönetimdeydim.
Evet.
Şerife Başkanımızın vefatıyla böyle bir durum söz konusu oldu.
Vekaleten kendisi bakıyordu.
Vekaleten bakıyordum.
İlk yani ilçe teşkilatının da kendi istekleri doğrultusunda onlar dediler hani Gül Hanım'la devam edebilir miyiz diye. Bana böyle bir teklifte bulundular. Hem kadın olması, çünkü ilçe başkanı olarak biz hem kotayla alakalı şey de yapıyoruz. Bir yandan da kadınların yeri farklı oluyor. Şimdi erkek ilçe başkanımız var mı burada bilmiyorum ama keşke hepsi kadın olsa. <laughs> Yani öyle öyle. Yüzlerine de söylüyorum, arkalarından konuşmuyorum. Yok yani kadınların olduğu yer tabii ki de düzenli oluyor. Kadınların olduğu yer daha özverili oluyor.
Kadınlarla, evet, kadınlarla bir yere gelinebiliyor.
Evet. Yani çok verimli çalışan tabii ki de erkek ilçe başkanlarımız da var. Ama dediğim gibi Gül Hanım şu anda il başkanımız. Kendisi bayrağı devraldı.
Şanslısınız.
Acı bir kaybımız oldu.
Allah utandırmasın.
Hepiniz biliyorsunuz.
Evet.
Mekanı cennet olsun. Büyük hakkı var Şerife Başkanımızın da.
Kayanaroğlu'nun gelini mi oluyorsunuz?